Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Cumhurbaşkanı Erdoğan müjdeleri tek tek sıraladı. 1,1 milyar lira hibe desteği. Son dakika haberine göre, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kabine toplantısı sonrası müjdeleri peş peşe açıkladı. Yaşlı ve engelli maaşlarının erken ödeneceğini belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, çiftçilere verilecek hibe desteğini de açıkladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kabine toplantısı sonrası müjdeleri sıralayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ramazan Bayramı günlerine denk gelen yaklaşık 1,5 milyar lira tutarındaki yaşlı ve engelli maaşlarını öne çekerek Cuma gününden itibaren ödeyeceğiz. Bundan sonra milletimizin temel ihtiyaç maddelerinin fiyatlarını sebepsizce artıranlara karşı en küçük bir müsamaha göstermeyeceğimizi açıkça ilan ediyorum. 15 milyar liralık ilave sosyal yardım destek paketiyle ilgili çalışmaların sonuna gelinmiştir. Yakında uygulamaya geçireceğiz, diye konuştu. Çiftçilere destek. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 2022 yılı için, makine ekipman alımı ve kırsal altyapı yatırımları için 32.572 çiftçimiz ile tarıma dayalı yatırımlar için 418 girişimcimize toplamda 1,1 milyar lira hibe desteği sağlayacağız, diye belirtti. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.